Sevgili Terazi, bugün ilişkileriniz ön planda olacaktır. Yakın dostlarınızla geçireceğiniz bu zaman aranızdaki bağı güçlendirebilir. Sosyal çevrenizle etkileşimlerinizde uyum sağlamak adına oldukça hassas olacaksınız. Bu durumda eleştirileri yapıcı bir dille ifade etmek önem kazanıyor. İş hayatında ise yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz projelerle karşılaşabilirsiniz. Ortak çalışmalarınızda uyumlu davranışlar sergileyerek başarılı sonuçlar elde edeceksiniz. Ancak karar vermeden önce tüm detayları gözden geçirmenizi öneririm. Gün ortasında duygusal yönlerinizin baskın hale geçmesi olası. Kendi içsel dünyanıza dönerek meditasyon ya da doğa yürüyüşü gibi sakinleştirici aktivitelerle dengenizi bulabilirsiniz. Kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Akşam saatlerinde ailenizle ya da sevdiğinizle yapacağınız keyifli bir aktivite ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek. Geçmişte yaşanan bazı güzel anıları hatırlamak için harika bir zaman. Unutmayın, geçmişinizden ders çıkarmak, geleceğinizi şekillendirmede önemli bir rol oynuyordu.